Çıktı gitti arabaya kadar. Aa, sizi burada mı bıraktı?
Böyle parça parça
Ama beraber bekledik, çıkmadı. Ben buradayım diyor.
Bu kadar yalan mı yaşandı?
Fotoğrafları da Mert Bey çekti galiba. Güzel tatiller.
Allah Allah.
Allah Allah.
Yazık.
Güzeldi gördüğümüz kadarıyla.
Nereden gördün ya?
Sosyal medyada Afra Hanım'ın paylaştığı fotoğrafları.
Böyle parça
Çeken de muhtemelen sendin.
olacaktı. Bu kadar yalan mı yaşandı?
Çok tatlı bir ilişkiniz var ama bunu hiç dışarıya yansıtmıyorsunuz.
Hem sana hem bana yazık. Ne olursun yalan de, bu bir rüya sadece. Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var dinle.
Şimdi bir aa bak.
Bekliyorsun.
Asansörü bekletiyor.
Bize yazık, bu kadar yalan mı yaşandı her şey söyle. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecek?
Eyvallah. Eyvallah. Ciddi bir sürece girecek mi? Falan.
Böyle parça parça mı olacaktı?